Hareket eden bir şey var. Ama bu imkansız. Fosil! Fosil hala yaşıyor, hala. Tanrı'ya şükür. Kyong ekibimi ve kızımı kaçırdı. Dağlardaki madendeler. Onları kurtarmalısınız. Sanırım korkunç bir hata yaptık. Diplomatik manevralarınız beni hiç ilgilendirmiyor general. O bir fosil değil. Fosilleşmiş karbon bazlı bir makine. İnsandan iki milyon yıl önce yapılmış bir makine. Anlıyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Tarama işlemi bitmek üzere. A, Tanrım! Tanrım. Kyong, bu işi hemen durdurmalısınız. Bu çok tehlikeli. Orada ne var bilmiyorsunuz. Bekleyin. İlk görüntüler gelmeye başladı. Ben ne yaptım? Tapınak mı? Tanrı aşkına be adam. O şeyin ne olduğunu bile bilmiyoruz. Eğer onu açarsanız olacakları bilemeyiz. General Kyong, lütfen dinleyin. Alışılmadık sinyaller almaktayım. Devam etmeden önce neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmek zorundayız. Ne oluyor? Sen de kimsin? Bu da ne? Bu imkansız. Helena, onu durdurmalısın ve hemen oradan çıkmalısın. Hala yaşıyorlar. O farklıydı. Diğer numuneler, Afgan kalıntıları, Sibirya'dakiler, hepsi ufak parçalardı. Bu tek parça halinde bulduğumuz tek örnek. Çok dikkatli hareket etmeliyiz. Hemen oradan kaçın!